T R yedi yirmi dört YouTube kanalında Nevin Erdem'in yazdığı Amiraller ve Peker başlıklı yazısını dinliyorsunuz. Türkiye'de gündeme düşen neredeyse her olay bir kez daha şunu doğruluyor. Bağımsız bir yargı yok. Mevcut yargı iktidarın operasyon aracı. İktidar yargıyı sopa olarak kullanmayı o kadar sevdi ki her yeni güne bu sopadan çıkan farklı seslerle uyanıyoruz. Geçtiğimiz hafta amirallerin bildirisiyle ilgili olarak başlatılan soruşturmada Sedat Peker ve adamları hakkında başlatılan soruşturmada aynı sopadan çıkan sesler. Amirallerin Montreux Sözleşmesi hakkındaki iktidara yönelik açıklaması medyada yer alır almaz Ankara Başsavcılığı T C K'nın üç yüz on altıncı maddesi kapsamında devletin güvenliğine ve anayasal düzene karşı suç işlemek için anlaşma suçundan resen soruşturma başlattı. Soruşturmanın resen, yani herhangi bir şikayet olmaksızın başlatılmış olması önemli. Zira eğer bir şikayet olsaydı başsavcılığın bir suçun var olup olmadığını araştırmak için yasal olarak bir soruşturma açması gerekirdi. Ancak emekli amirallerin bildirisinde başsavcılık anında bir suçun varlığını tespit ediyor ve Ankara İl Emniyet Müdürlüğü'nden bildiriyi hazırlayan ve yayımlanma sürecinde aktif olarak faaliyet gösteren, imza listesinde yer alan diğer kişiler tarafından imzalanmasını sağlayan kişilerin tespitini istiyor. Liste gelince de hemen gözaltı talimatı, sabah altıda ev baskınları, aramalar. Başsavcılık soruşturmayla ilgili bir basın bildirisi yayınlıyor. Ama bildiride T C K'nın üç yüz on altıncı maddesindeki suçun oluşması için varlığı zorunlu olan elverişli vasıtaların neler olduğuna, yani bu emekli amirallerin suçu işlemek için hangi araçlara sahip olduklarına dair tek bir kelime yok. Ama başsavcılığın açıklamasında sadece ismi bulunan devletin güvenliğine ve anayasal düzenine karşı suç işlemek için anlaşma suçunun işlendiğini, normalde dosya kendisine geldikten sonra karar vermesi gereken Yargıtay dahi öyle bir ikna olmuş ki hemen darbe, muhtıra ve vesayet hevesi olanların geçmişte olduğu gibi bağımsız ve tarafsız yargı tarafından bertaraf edileceğine dair bildiri yayınladı. Yargıtay, amirallerin bildirisiyle ilgili kararını ilan eder de Danıştay durur mu? Aynı gün amirallere karşı bir bildiri de Danıştay tarafından yayınlandı. Yargıda iktidar seferberliği, amirallerin bildirisi siyaseten desteklenebilir veya eleştirilebilir. Nitekim hem destekleyenler hem de eleştirenler var. İfade özgürlüğü tam da bunu gerektirir. Ancak iktidarın sadece politik tartışmaların konusu olabilecek bir konuya hemen sopasını çıkararak koşması, Yargı açısından çok acıdır. Bağımsız ve tarafsız olması gereken yargının kuvvetler ayrılığındaki üç erkten biri değil de iktidar partisinin bir koluymuş gibi hareket etmesi hak ve özgürlükler açısından en büyük tehlikedir. Maalesef Türkiye'de iktidarın yönü ve tercihleri değiştiği anda yargıdaki soruşturma ve yargılamaların seyri, başlangıcı ve sonucu tamamen değişmektedir. Sedat Peker'in suç örgütü hakkında birkaç gün önce başlatılan soruşturma, bu değişimin net görülebileceği örneklerden biridir. Sedat Peker'in iktidarın gözde mafyası olduğu dönemlerde barış akademisyenlerini oluk oluk kanlarını akıtacağız ve akan kanlarınızla duş alacağız tehdidinde ve cezaevindeki siyasi tutukluları onları cezaevlerinde de asacağız tehdidinde suç unsuru görmeyen, bu sözleri ifade özgürlüğü sayan yargı, Alaaddin Çakıcı'nın gözde olmasıyla birlikte Peker'e yönelik operasyonlara başladı. İktidar lehine mitingler yapan, Erdoğan'la samimi görüntüler sergileyen, askerlerin yürüyüş sırasında hep birlikte ismini marş gibi söylediği, Özgür Suriye ordusuna askeri malzemeler gönderen Reis Sedat Peker gitti, suç örgütü elebaşısı Sedat Peker geri geldi. Olayın politik yönleri elbette çok derin. Yargıya bakan yönü ise oldukça basit. Soruşturma ve yargılamalar talimatla yapılıyor. Talimat geldiği anda hemen gözaltı emri, sabah altıda ev baskınları, aramalar. Siz suç örgütü lideri olabilirsiniz. İnsanları öldürüp, kanlarını içip mallarına çökebilirsiniz. Duruşunuzu da kanla alabilirsiniz. Nereden geldiği belli olmayan paralarla birçok şeyi organize edebilirsiniz ve daha birçok suçu yargılanırım, ceza alırım korkusu olmaksızın işleyebilirsiniz. Tek şartla, iktidar sizinleyse. Gerek amiraller, gerekse Sedat Peker hakkındaki soruşturmalar açık bir şekilde göstermektedir ki Türkiye'de bağımsız yargı yok, iktidar var. Geçen hafta Almanya'nın önemli düşünce kuruluşlarından Bilim ve Politika Vakfı tarafından yayınlanan rapor, Türkiye'deki durumu kurumlar felce uğratıldı diye özetlemişti. İşte felce uğrayan bu kurumların başında maalesef yargı geliyor, diyor Nevin Erdem T R yedi yirmi dörtteki köşesinde.